Eşinizle evliliğinizde problemler mi yaşıyorsunuz? İlişkinizde ilk günkü heyecanı bulamıyor musunuz? İlişkinizin rutine bindiğini mi hissediyorsunuz? Ya evlenmesem acaba daha iyi olurdu gibi mi zaman zaman hissediyorsunuz? Bu videoda size evliliğinize inanılmaz mutluluk ve muhabbet getirecek bir olay anlatacağım. Benim hayatımda evliliğe bakış açımı değiştiren olayı anlatacağım. Hadi gelin video başlasın. Evliliğe bakış açımızı nasıl değiştiririz? Nasıl yuvamızı cennetten bir yuva haline dönüştürebiliriz? Başlıyoruz. Merhaba sevgili dostlar, ben uzman psikolog Hatice Kübra Tongar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evliliğe bakış açımızı değiştirecek olaydan bahsedeceğim. Benim kendi hayatımda yaşadığım ve kendi evliliğime bakış açımı değiştiren olayı size anlatacağım. Ve psikolojik tahlillerini de birlikte yapacağız. Kendi evliliğimize bunu nasıl uyarlayabiliriz? Bu bakış açısına nasıl gelebiliriz diye. Bu olayı anlatmadan önce şu kısmını hemen müsaadenizle söyleyeyim. Bakış açısı dediğimiz şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Olayları yaşama biçimimizdir. Çünkü hiçbir olay sadece kendisi olduğu için bizi üzmez ya da mutlu etmez. Bakın, hiçbir olayın böyle bir gücü yoktur. Olaya yüklediğimiz mana o olayları bizim için iyi ya da kötü hale getirir. Bizim zihnimizdeki algı eğer olayla ilgili iyi bir yorum yapmamıza sebep oluyorsa, zahiren baktığımızda kötü gibi gözüken şey bile bize çok iyi gözükebilir, çok iyi gelebilir, öyle hissettirebilir. Fakat olay zahiren iyi gözüktüğü halde bizim olaya dair algımız kötüyse, bunun kötü bir şey olduğuna inanıyorsak o zaman iyi olan şeylerden bile yeterince mutluluk alamıyor olabiliriz. Konu evlilik olduğunda da biraz durum aynı aslında. Evliliğe dair ne düşünüyoruz? Algımız ne? Niyetimiz ne? Bakış açımız ne? Burasının iyi ya da kötü olmasına göre biz evlilikten doyum alacağız ya da almayacağız. Bakın, bu kocamızın karımızın nasıl olduğundan biraz bağımsız bir şey gerçekten. Olayın bakış açısı daha temelde bir şeyden bahsediyorum. Benim de hayatımda evliliğe dair yaşadığım bir kırılma var. Neyse ki Rabbim bu kırılmayı bana evliliğimin hemen başında <laughs> yaşattı. Yani bir 10 yıl 15 yıl geçtikten sonra da yaşayabilirdim ve böyle bir bakış açısına gelebilirdim. Çok şükür ki başında yakalayabildim ben bunu ve bunun üzerine bir şeyler inşa etmek nasip oldu. Sizler de bu videoyu izlerken evliliğinizin belki 2. 3. 5. 15. yılındasınız ve belki bir şeylerin ters gittiğini düşünüyorsunuz. Hiç fark etmez. İnanın ki bu videodan sonra evliliğe dair bakış açınız, davranışlarınız ve tutumlarınız tamamıyla değişecek. O zaman hazırsanız olayı anlatmaya başlıyorum. Ben 20,5 yaşında evlendim arkadaşlar. Evliliğimizin böyle ilk dönemlerinde kayınvalidemin de çok geniş bir çevresi var. Kendisi Mevlütan ve ciddi böyle sohbet grupları falan var. Bayağı kalabalık. Bana dedi ki ya kızım dedi, hani oğlumun evlendiğini duyan herkes, işte bir gelinimizin olduğunu duyan herkes seninle tanışmak istiyor. Seni merak ediyorlar, tanışmak istiyorlar. Fakat şimdi insanları senin evine toplarsak senin için çok zahmetli olur. Zaten yeni evlisin, hani o kadar kişi sana gelmeyelim. Benim evimde bir sohbet yapayım ben. Sen de gel bu sohbete. Hem bir sohbet beraberce dinlemiş oluruz hem de herkes seni tanımış olur dedi. Aa dedim anne şahane olur, tabii ki bunu yapalım ve sohbeti düzenledim. Ben sohbete gittim. Orada hoca hanım da yeni gelin olduğumu bildiği için evliliğe dair bir sohbet gerçekleştiriyor. Diyor ki işte evlilikte diyor inişler çıkışlar olur, zaman zaman tartışmalar olur. Ama diyor evliliğimizde hem sabredeceğiz hem şükredeceğiz ve bunlar diyor boş kalmayacak, karşılıksız kalmayacak. Biz evliliğimizi ne kadar Allah'ın emaneti gibi görürsek, ne kadar yuvamızı Allah'tan bir emanet, bir emir gibi görürsek o zaman diyor Rabbimiz bunun karşılığında bize mükafatlar verecek, ödüllendirecek, böyle anlatıyor. Buralar aslında hani bildiğimiz, hepimizin tahmin edeceği şeyler. Fakat o hoca hanım o sohbetin bir kısmında bir şey söyledi. Benim o gün ilk defa duyduğum bir şeydi ve beni çok heyecanlandırdı. Hoca hanım şunu söyledi. Dedi ki arkadaşlar dedi, eğer dedi bu dünyadaki yuvanızı cennetten bir hane haline getirmeye çalışırsanız, Allah rızası için yuvanızı güzelleştirmek için gayret ederseniz, eşinizin gönlünü yaparsanız, bu hem kadın için hem erkek için, birbirinizin gönlünü yaparsanız, birbirinize hoş davranırsanız, zaman zaman birbirinize kırıldığınız, kızdığınız zamanlarda da kalbinizi kırmadan o süreci yönetmeyi başarırsanız, o zaman dedi inşallah bakın biz dedi tek dünyalık yaşamıyoruz. Bir gün bu dünya hayatı son bulacak ve sonsuz hayat başlayacak. Biliyor musunuz dedi. Böyle iyi niyetli çiftlerin dedi Allah rızası için yuvasını güzelleştiren çiftlerin nikahını dedi ahirette Rabbimiz kıyacak. Şimdi lütfen bunu bir an hayal edin. Allah-u Teala'nın huzurunda nikahınız kıyılıyor. Ne için? Cennet eşi olmanız için. Nasıl bir şey? Muhteşem, öyle değil mi? Ben 20,5 yaşındayım o zaman. Yeni evlenmişim. Eşime aşığım, seviyorum. Düşün, evliliğin zaten ilk zamanları. Ve karşımdaki hoca hanım da bana diyor ki evliliğinde mutlu olursan, bunun için gayret edersen ahirette, cennette Rabbin senin nikahını kıyacak. Yani bu muhteşem bir şey. Heyecanla, inanılmaz heyecan verici bir şey. Ve ben de o dönemde o yaşın hani zaten kalp çarpıntısıyla şöyle hatırlayın genç kızlığınızı. Böyle kalp kalp bakıyorum. O kadar heyecanlandım sürece. Fakat oturduğumuz yerde gruptan bir hanımefendi o sırada elini kaldırdı. Dedi ki hoca hanım dedi bir şey sorabilir miyim dedi. Hoca da tabii buyurun dedi, söz verdi bu hanımefendiye ve hanımefendi şunu söyledi. Hocam dedi bir şey soracağım. Hani dediniz ya dedi ahirette de evleneceğiz işte Rabbimiz kıyacak, cennet eşi olacağız ve sonsuz hayatta hep birlikte olacağız. Bu dünyadaki eşlerimizle mi evlenmek zorundayız? Belki ekranlarınızın başında siz de tebessüm ettiniz hanımefendinin bu sorusuna. Bu hanımefendi orta yaşı geçmiş bir hanımefendiydi ve o gruptaki herkes güldü yani o hanımın bu sorusuna. Hoca hanım da böyle tebessüm etti. Fakat ben üzüldüğümü hatırlıyorum. Neden üzüldüm biliyor musunuz? Ya düşünsenize, hayatınızın belli bir noktasına gelmişsiniz. Orta yaşı geçmişsiniz. 40-50 yaşlarınıza gelmişsiniz. Ve resmen evliliğiniz hakkında hissettiğiniz şey ölsem de kurtulsam. Yani ben sonsuz hayatta o eşi, o adamı ya da o kadını yanımda istemiyorum. Yani bu dünyada çekmişim çekeceğimi, bir de cennette ben bununla birlikte olacağım mı diye hissediyorum.
Bu çok üzücü bir şey değil mi arkadaşlar? Hayatınızda gerçekten bir eza, bir cefa olmuş ve evliliğiniz sizin için bir imtihan olarak geçmiş ve evliliğinizle birlikte ömrünüz de öyle geçmiş. Bu cümle bize onu anlatıyor, öyle değil mi? Hayatımdaki bakın en büyük evliliğe dair kırılmayı ben burada yaşadım. Bu olayda yaşadım ve tüm bakış açım değişti. Neden bakış açım değişti biliyor musunuz? Bu olayı yaşadıktan sonra sohbet bitti. Ben eve döndüm ve eşim işten gelince onu karşıma aldım. Dedim ki İsmail, seninle bir şey konuşacağım. Bu çok önemli bir şey. Ben bugün böyle böyle bir olay yaşadım. Hanımefendi böyle böyle bir şey dedi ve ben çok üzüldüm. O hanımefendinin böyle hissediyor olmasına çok üzüldüm. O hanımefendi de kendi geleceğimi projekte ettim. Yani kendi 40 yaşına gelmiş, 50 yaşına gelmiş halimi düşündüm. Ben böyle bir şey hissetmek istemiyorum o yaşlara geldiğimde. Ben aman ölsem de kurtulsam, bu dünyada çektik bir de ahirette çekmeyeyim gibi hissetmek istemiyorum. Bu evlilik hayatımızda bir imtihan olsun istemiyorum. Ha şu an ekran başındaki izleyenlerimiz belki şöyle düşünüyorsunuz. Ya bu bizim elimizde değil ki, yani evlilik sonuçta imtihanımız da olabilir. Kötü biri de olabilir karşımızdaki kişi ve bir imtihana da dönüşebilir. Bakın farkındaysanız ne diyoruz? Karşınızda kötü davranmayı seçen biri varsa ya da biz kötü davranmayı seçiyorsak iş bir imtihana dönüşüyor. İşin kendisi imtihan değil. İki farkındalıklı kişi elinden geleni yaptığı bir süreçte niye imtihan olsun? Bak birbirimize nimet oluyoruz o zaman. Ama biz boş verirsek, birbirimize hoyrat davranırsak, birbirimizin kalbini kırarsak evet o zaman tabii ki evlilik bir imtihana dönüşüyor. Ama evliliğin kendisi değil problem olan, bizim davranışlarımız. Tam da bunu fark etmemiz lazım dostlar. O gün eşime onu söyledim. 40 yaşına 50 yaşına geldiğimiz zaman nasıl birbirimiz hakkında hissetmek istiyorsak bugünden itibaren bu farkındalıkla yuvamıza bakmamız lazım. Bu farkındalıkla ilişkimize bakmamız lazım. Bu farkındalıkla evliliğimizi beslememiz lazım. Peki bunun için ne yapacağız? Bu çok zor bir şey mi? Hadi gelin biraz da bundan bahsedelim. Arkadaşlar aslında hiç zor bir şeyden bahsetmiyorum. Şimdi 20 yaşında evlendiğinizi düşünelim. 40-50 yaşına geldiğimde nasıl hissediyorum, hissetmek istiyorum diye sormak hani 20-30 yıllık bir plan yapmak gibi geliyor insana veya o kadar insan nasıl sürekli iyi olabilir ki falan gibi zihnimiz ifrat tefrit arasına gidiyor. Oysa ki değil. Yani bu sürekli iyi hissetme, sürekli iyi olma, her an mutlu olma falan gibi böyle romantik ayakları yere basmayan bir şeyden bahsetmiyorum aslında. Bir bakış açısından bahsediyorum. Bakış açımız şu. Ben yaşlandığımda, Allah nasip ederse 40, 50, 60, 70 yaşlarına geldiğimde ardıma dönüp baktığımda nasıl bir ömür yaşamış olmak istiyorum? Nasıl bir evliliğim vardı benim demek istiyorum? Neler olsun istiyorum? Bunları belirleyeceğim. Yani ben eşiyle anı biriktiren, diyelim her hafta sonu ya da her gün, her akşam oturup birlikte bir bardak çayımızı içen, sohbet edebilen, birlikte yeni şeyler keşfetmeyi seven, yeni yerler görmeyi seven, beraber çocuklarımızı büyütürken şu, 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 Şu adımlara dikkat eden ve bu konuda hassas davranan, işte ne bileyim her sabah birlikte kahvaltı eden, her akşam birlikte akşam yemeği yiyen, günü birlikte başlatan, birlikte kapatan, akşam televizyon izlemek yerine elimize telefonlarımızı alıp kendi köşemize çekilmek yerine birlikte iki çift kelam edebilen bir evlilik geçirmek istiyorum dediğiniz zaman bakın müşahhas bir hale getirdiniz ve sizin günlük planınız aslında belli oldu. Tamam, ben eşimle sabah kahvaltı eden bir evlilik geçirmek istiyorum, günü birlikte başlatmak istiyorum diyorsam ben o zaman ne yapacağım? Yarın sabah eşimin işe gitme saatinde ben de işe gidiyor olabilirim. Birlikte konuşacağız, kalkacağız. Bir peynir, bir zeytin koyacağız belki sofraya. Çayımızı demleyeceğiz, oturacağız, iki lokma yiyeceğiz. Buna emek vereceğiz. Ya da akşam televizyondan dizi izleyerek de akşamı geçirebiliriz. Telefondan bilmem ne reels'lar izleyerek de akşamı geçirebiliriz. İki kelam ederek de akşamı geçirebiliriz. Bakın bu bir tercihtir. Bunlar kimsenin hayatına gökten zembille inmez. İnsanlar kendi hayatlarında bu emeği verdiklerinde ilişki güçlenir, ilişki sağlamlaşır ve farkındaysanız bu söylediğim şeyler çok büyük şeyler değil. Bu söylediğim şeyler sadece zenginlerin yapabileceği şeyler değil. Bu söylediğim şeyler sadece birbirine acayip aşık olan insanların yapabileceği şeyler değil. Birlikte bir çay içmek diyorum. Bunu herkes yapabilir. Akşam Reels videosu izlemek yerine birbirimizin gözlerini izlemek diyorum. Bunu herkes yapabilir. Ya da el ele tutuşup birlikte bir yürüyüş yapmak, birlikte bir deniz kenarına gidip oturup bir banka, elinize de simitinizi aldınız, yanınıza da termosta çayınızı aldınız. Yani her hafta mutlaka gidin Boğaz'da bir lokantada bilmem kaç bin liralık yemek yiyin demiyorum. İlişkiyi bunlar güçlendirmiyor zaten. Koyun termosa çayınızı. Biz mesela eşimle inanın en keyif aldığımız şeylerden bir tanesi ne biliyor musunuz? Bizim böyle kamp sandalyelerimiz var ve zaman zaman yanımıza almayı unuttuğumuzda da hayıflanıyoruz. Kamp sandalyelerinizi alın, 1 litrelik bir termosa çayınızı, kahvenizi ne içmeyi seviyorsanız koyun ve keyifli bulduğunuz bir yerde oturun. Hani biz peyzajda mangal yapabilen <laughs> insanlarız yani. Keyifli bulduğunuz bir yerde açın o sandalyenizi, oturun, bir çayınızı doldurun, iki kelam edin, bu kadar. Gerçekten ilişkiye yatırım yapmak bu kadarcık bir şey. Bunları hiç küçümsemeyin ve günün nihayetinde Allah ömür verir de o 20 yıllar, 30 yıllar, 40 yıllar birlikte geçerse geriye dönüp baktığınızda işte bir sürü hatıranız oluyor. Ve o zaman o hoca hanım size denk gelmiş olsa ve bu hikayeyi anlatsa siz orada el kaldırıp belki şöyle diyorsunuz: amin, İnşallah sizin dediğiniz gibi olur ve inşallah bizler de eşimle cennet eşi oluruz diyorsunuz. Kalben bunu hissettiğiniz bir noktaya geliyor. Hadi o zaman güzeller güzeli aleyhissalatü vesselamın Hazreti Ayşe ile olduğu ifade edilen kaynaklarda çok güzel o menkıbe ile birlikte videomuzu nihayete erdirelim. Rivayet odur ki Hazreti Ayşe annemiz böyle çok romantik bir hanımefendiymiş ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselama sık sık beni seviyor musun diye sorarmış. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam da şu romantik cevabı verirmiş: kördüğüm gibi. Hazreti Ayşe zaman zaman kördüğümün miktarını, haline, hatrını merak edermiş ve şöyle sorarmış Allah Resulüne: Ya Resulallah, kördüğüm ne alemde? Allah Resulü de dermiş ki ilk günkü gibi.
İnşallah hepimizin evliliği de ilk günkü gibi umutla, sevgiyle, muhabbetle ve Muhammedi bir muhabbetle devam eden bir seyir olsun. Bu dua ile birlikte videomuzu nihayete erdirmiş olalım. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.